Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champs serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüze yine ilginiz güzeldi ama yine önceki World Soccer Champs videolarını kıyaslarsak az izlendi. Hep yorumlarda şunu gördüm. Abi biz indiremiyoruz. Nasıl indirdin? İndirme linkini versene. Onu yapsana. Bunu nasıl yaptın? Şunu nasıl yaptın? O öyle değil böyle olacak falan.
Falan filan.
Yorumlarda bunlar doluydu. Şimdi diyorum ki ben indirme linki veremiyorum. Çünkü indirme linki koyduğumda bu benim başıma geldi. Site otomatik olarak, hatta sitemi YouTube'u bilmiyorum, kanala ihtar atıyor. İhtar nedir? 3 tane ihtar atınca kanalınız kapanıyor. Öyle düşünün. Ve ben de şu anda bir tane ihtar var. 3. ihtarda kanal tamamen kapanıyor. Ben de bunu göze almak istemiyorum. Dedim ki bunu indirme linkini koyamıyorum demiştim. Yorumları da sabitlemiştim. Ama ona rağmen hala diyorlar indirme linki ver, indirme linki ver, indirme linki ver. Onlara cevabım bu, indirme linki veremiyorum. Ama diyorum ki videoda diyorum ki Android Oyun Club'dan indirdim. Oradan indirebilirsiniz. Ona rağmen hala gelip soruyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Videoyu şöyle 1-2 dakika izleseniz zaten ben nereden indirdiğimi söylüyorum. Bir de şey var, datapack sorunu varmış. Gerçek isim paketinde sorunlar varmış. Ben orasını bilmiyorum gençler. Demek ki oyun güncellendi. Yeni bir sürümü var. Yeni bir sürümünü bulacaksınız artık. Hilesiz olarak mesela bir Google Play'den indirin. Datapack iniyorsa demek ki oyun güncellenmiştir demektir. Google Play'de oyunun uygulamaların bilgisi oluyor. Oradan girip oyunun sürümünü bakarak APK'sını rahatlıkla bulabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi World Soccer Champs ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O nasıl olacak, bu nasıl olacak diye bana sormanıza gerek yok. Cevaplayamıyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Acaba Fenerbahçe falan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor mu? Gidiyor herhalde ya. Fenerbahçe'yi ne yapacağız biliyor musunuz? Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yapmaya çalışacağız. 700 milyon euro ekleyeceğiz. Hatta 1 milyar euro ekleyeceğim kendime. 1 milyar euro ekleyeceğiz ve Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yapmaya çalışacağız. Bir önceki videomuzda Galatasaray'la yaptık. Şimdi Fenerbahçe yapalım. Bir sonrakinde Beşiktaş ile yaparız. Bir sonrakinde de Trabzon ile yaparız. Daha sonra böyle ligleri, takımları gezeriz. Tamam mı?
Tamam.
Şu anda bizim 5.6 milyon euro paramız var. Koskoca Fenerbahçe'nin 5.6 milyon parasının olmasını biraz tuhaf buldum. Bir de geçen bölümün altına gelen yorumlarda şu vardı. Paranı nasıl 700 milyon yaptın diye bir yorum vardı.
Onu da hemen göstereyim. Şu anda bakın para birimi var ya burada. Sağlık kiti var, altın var. Orada dolar işaretini bastığınızda burada hileli indirirseniz para ekleyebiliyorsunuz. 700 milyon euro bir ekleyelim. Oldu 706 milyon euro. 240 da ekleyelim. 946, 66 da ekledik mi? Lig şampiyonluğu şu an önemli değil. Hedefim Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Altay Bayındır'a 13 milyon euro teklif gelmiş. Biraz yükselseniz olmuyor mu? Olmuyormuş. Beşiktaş'ı bir yollayalım. Zaten oyuncu satmamız lazım. Tisserand'ı da hemen şöyle yollayalım. Zararını sattık adamı. Bir kaleciyle başlayalım. 80, hatta 85-90 diyelim. Neuer'i almak istiyorum. 37 milyon euro zaten. Manuel Neuer gelsin. Bakalım gelecek mi? Manuel Neuer reddetti. Reddetti. Şöyle bir 40 yapsak. Hatta 42 milyon euro. Manuel Neuer gelmedi yine. Aa, bir daha yapamıyoruz ya. Ne alaka hocam ya. Oblak var 80 milyon euro ama öyle bir saçmalık olabilir mi? Ter Stegen var. 68 milyon euro bir verelim. Ter Stegen gelmiyor. 88 milyon euro. Ter Stegen takımımıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun Ter Stegen. Şimdi gelelim. Kaç? 940 milyon euro paramız kaldı. Defanslara gelelim. 86 oyuncu istemiyorum bundan sonra. Hakimi var. Sağ beki güzel olur Hakimi. Hemen şöyle bir 34 milyon euro teklif yapalım. Hakimi reddetti. Hakimi geldi. Hayırlı olsun Hakimi'yi de kadromuza kattık. Şöyle 80-85 yine Carvalho olmaz. Mario Fernandes, Ginter. Luke Shaw sol bek. Luke Shaw gelmiyor. Wan Bissaka var. Hatta şöyle bir geçelim. 7'deydi. Şöyle biraz güçlü oyuncular istiyorum yani. Robertson var. Robertson'a şöyle bir 58 milyon euro veriyorum Robertson'a. Robertson 58 milyon euro gelmezsen kaça geleceksin hocam? Marquinhos var 58 milyon euro, onu da veriyorum. Yine reddediyor abi. 10 milyon euro şeyine veriyorum. 10 milyon euro gelmiyorsunuz siz kaça geleceksiniz? De Ligt'e bir daha teklif yapacağım. 68 milyon euro veriyorum De Ligt'e bakın. De Ligt gelirsin tabii. De Ligt de geldi. 831 milyon euro paramız kaldı. 90 üstü bir tane oyuncu yok. 90'lık oyuncu yok. Burada Koulibaly var. Koulibaly'yi de bir teklif yapalım. 46 milyon euro. Gelirsin hadi Koulibaly. Koulibaly geldi. Hoş geldi. Direkt hemen onu da kadromuza katacağız. Bir tane daha defansa ihtiyacımız var. 80-85'lik ya da şöyle yapalım. 85-90 yapalım.
Kim var? Jordi Alba var. Sergio Ramos var. Bak unuttuk onu. Ramos. 34 milyon euro veriyorum Ramos'a. Gelir misin Ramos? Ramos da geliyor. De Ligt'i şöyle alalım. Ramos'u şöyle alalım. Şöyle yer değiştireceğiz. Başka kim var? Bir tane daha defans ihtiyacımız var. Hayır yok, tamam. Şöyle tamamdır. Koulibaly de şöyle De Ligt'la yer değiştirsin. Şöyle güzel. De Ligt sol bekte oynatmış oluruz. Oynar. Adamdır o, oynar. Şimdi bizim burada oyuncu satmamız lazım. Diyorum Toni Kroos var burada. Toni Kroos 56 milyon euroya geliyor mu? Toni Kroos geldi. Hoş geldi. Şimdi merkezi orta sahamızı bulduk. Toni Kroos. Onu da şöyle alalım. Bir sağda bir solda oynaması lazım. Bir oyuncu lazım. 90 diyeceğim bir tane. Kevin De Bruyne var. Kante var. Kante'yi şöyle bir alabilir miyiz? Kante 86 milyon euro. Gelir mi? Gelmezse gerek yok zaten diyecektim. Şöyle 85-90'ları tekrardan geliyoruz. Rodri varmış. Gerek yok. De Jong alabiliriz aslında. Frenkie de Jong 87 milyon euro vereceğim Frenkie de Jong'a. Gelmiyor. Gerek yok o zaman. Tamam. Ndidi şöyle Di Maria. Di Maria 38 milyon euro. Bak 28 milyon euro değeriniz var işte. Di Maria da geldi. Hoş geldi. 63 milyon. Ben 73 veriyorum. Kesin gelirsin. Haydi. Geldi. O da takımımıza geldi. Lewandowski, Messi, Ronaldo. Nasıl olur? Bence mükemmel olur. Şimdi Lewandowski. 93 milyon euro Lewandowski'ye. Gelmedi. Gelmezse yani 105 milyon euro veriyorum. Bakın 105 milyon euro Lewandowski geldi. Hoş geldi. Şimdi gelelim Messi'ye. Messi. Lionel Messi kaç? 84. 105'te Messi'ye veriyorum. Messi de geliyor takımımıza. Hoş geliyor. Lionel Messi. 395 milyon euro paramız var. Şimdi gelelim Ronaldo'ya. Ronaldo 38 milyon. Ben 58 milyon veriyorum. Kesinlikle satsınlar. Ronaldo da geliyor. Buradan Arnold'u istek yollayacağım. Arnold'u 89 milyon euro veriyorum. Sağ bekte Hakimi yerine oynatırız. Arnold da geldi. Bir de sol bek olmamız lazım. Sol bek olması lazım. Sol bekte de kimi alabiliriz? Kimi alabiliriz? Kimi alabiliriz? Verrat, oğlum orta sahalara basmışız lan. Ben de diyorum ne oluyor? Sol bekte Robertson var ya. Robertson'a bir istek yollamak istiyorum ben. 88 milyon euro veriyorum. Bakın o kadar bir bonkör bir başkan takım başkan satın aldı Fenerbahçe'yi. Yeni başkan Berkay çok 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 bonkör çıktı maşallah. Robertson da şöyle. De Ligt'ı onlar falan da böyle. Tamam.
Atak 92, güzel bir dengemiz var. Güzel bir dengemiz var. Dengeyi yakalayabilmişiz. Burada antrenman seviyesi var. Yükseltelim antrenmanları da, paramızı iyice harcayalım. Şimdi o kadar şey yaptık. 47 milyon euro paramız kaldı. Böyle bir kalsın. Böyle bir kalsın. Devam et diyoruz. Bundan sonra maçları atlayacağım. Maç yapmayacağım. Çünkü yaklaşık bir önceki Galatasaray bölümü 55 dakika falan civarındaydı. O videoyu o kadar kese kese sizlere bu kadar yani sıkılmadan izleyin diye böyle bir şey yaptım. Şimdi birinci kümedeki bunlar önemli değil. Biz Şampiyonlar Ligi'nde kazanmamız lazım. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım hocam. 4-0, 5-0 yeniyoruz ve lige 5-0'lık galibiyetle başlıyoruz. Ya kankam hayır teşekkürler. Dur koy, dur koy, dur koy. Villarreal, Chelsea tamam tamam tamam. Dur dur yanlış yaptım ya. Çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz mu? Hocam. Hocam. Geri tuşu orada diye şey yaptım. Çıkamıyoruz ya. Tüh. Bir dakika. Ve gol mü? Olmadı ya. Tüh. Ya illa şey mi yapacak? Ya neden hep direkten dönüyor benim bu toplar? Sana vereceğim. Sen de sana. Senden de şöyle bir şut gelir mi? Hocam bak yerden hafifçe vuruyorum ya. Hafifçe yerden vuruyorum ya. <laughs> Ya abi. Ya nasıl? Harbiden 3 puandan olduk. Ya hayır, Şampiyonlar Ligi'ne gidebilelim ya. Ben Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliyoruz diye şey yapmıştım zaten. Fenerbahçe'yi seçti. 4-0 yendik. Umarım gidiyoruzdur ya. Umarım gidiyoruz. İnşallah gidiyoruzdur. Avrupa Ligi. He, Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne gidiyor. Tamam olsun. Olsun. Biz de Avrupa Ligi'ne gideriz. 9-0 ne o? Sıradaki karşılaşmamız Şerif ile olacak. UEFA Avrupa Ligi Playoff ön ayak maçlarında UEFA Avrupa Ligi gruplarını kalmak için mücadelede bakalım nasıl sonuçlanacağız. Galatasaray'la Avrupa'da başarılı olamamıştık. Fenerbahçe ile Avrupa'da başarılı olmak istiyoruz. Avrupa'da kesinlikle yenmemiz lazım. 19 puanlı ligde lider durum. İlk maçı 2-0 yenmiştik. O yüzden biraz rahatız ama tamam 6-0 7-0. İlk maçta niye böyle yapmıyorsunuz hocam? İlk maçta böyle yaparsınız sonra rahatlarız. 4-0 kazandık Antalya maçında. Ziraat Türkiye Kupası'nda şu anda önemli değil. Zaten 3-0 5-0 oldu zaten. 5-0'da bu maçı da kazanmış olduk. 8-0 9-0 oluyor. Şu anda en fazla 9'u gördük. Bakalım onu görebilecek miyiz? Ve derbi mücadelesi. Hemen şöyle bir takviye yaptık mı? Derbi mücadelesine gidiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi. Ve kaç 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 0-0 berabere kalıyoruz yani.
Helal olsun, helal olsun. UEFA Avrupa Ligi grup açıklamasında UEFA Avrupa Ligi'nde Bayer Leverkusen, Lokomotiv Moskova, Rangers grubundayız. Şöyle güzel güçlü takımlar var mı onlara da bakıyorum. Nedense Leicester City içimizden geçecekmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Sanki bir ön yani gruplardan sonra bu ne lan? Neyse. İlk Avrupa Ligi mücadelesine gidiyoruz. Haydi yenelim. Avrupa Ligi'nde yargı dağıtalım. O kadar Messi Ronaldo var hocam. Hocam Messi Ronaldo var o kadar. O kadar Messi Ronaldo var yani. Herkes berabere kalmış. Grubumuzdaki herkes berabere kalmış. Hemen arkamızdaki takım yenersek zaten rahat olacağız. 1-0, 2-0, 3-0 geçiyoruz bu maçı da. Rangers ile. Rangers ne güzel takım ismi lan. Rangers. Çok sevdim lan Rangers. Rangers. Oha lan, harbiden çok güzel bir takım ismi. Rangers. Oğlum harbi harbi söylüyorum, çok güzel. Çok hoşuma gitti şu an Rangers. Demesi de güzel. Rangers ekibi. Rangers FC. Ya keşke var ya, ama takımın ismi zaten varmış. Tepeli Spor yerine mesela böyle Rangers FC, Rangers FK. Çok güzel isim ya. Çok güzel isim yani. Rangers ismini kim bulduysa zaten şu anda yaşamıyordur. Ama yaşıyorsa da yaşıyorsa <laughs> yaşıyorsa yaşıyordur. İsmini bulana buradan bir alkış. Çok güzel isim bulmuş bence. Rangers. Avrupa Ligi'nde Rangers mücadelesini 2-0 3-0 kazanıyoruz ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk 3 puanımızı alıyoruz. Bayer Leverkusen de yendiği için bizim hemen arkamıza 4-4-1-1 puan şeklinde gidiyoruz. Grubumuzda en etkili rakiplerden biri olan Leverkusen karşısındayız. 1-0 aldı, 2-0 oldu. Rüzgar çıktı. 2-0 bu maçı da kazanıyoruz. Moskova mücadelesi. Bu maçı da yenersek gruptan kesinlikle çıkacağım. İlk maçı berabere kaldık bu takımla. 1-0 kazanıyoruz. 32. dakikada Lewandowski'nin attığı gol ile şu anda grupta 10 puanla lideriz. Hemen arkamızda Leverkusen var 7 puan ile. Şimdi Giresunspor mücadelesi var. Oyuncuları iyileştirmeyeceğim. Bakalım bir etki yapacak mı? 3-0 yendik zaten. İyileştirmesek de oluyor. Lig o kadar önemli değil. Ligde zaten şampiyon olduğu garantiledik. Bizim için önemli olan Avrupa. Avrupa'da namağlup şekilde gelmek istiyoruz. Daha bakalım kimle yapacağımız belli değil. 1-0 son anda Lewandowski'nin attığı golle 3 puanı kazandık. Tebrikler. Artık ligi kazandık. Ligde şampiyon olmayı garantiledik. Bu bir alkış. Bizim için önemli olan şu anda Avrupa. Ziraat Türkiye Kupası'nda rövanş mücadelesinde ilk maçı 2-0 kazanmıştık. Bu maçı da 5-0 kazanıyoruz ve Ziraat Türkiye Kupası'nda da yarı finale yükseliyoruz. Şimdi Galatasaray mücadelesi var. Galatasaray mücadelesinden sonra Avrupa maçları var. Avrupa maçlarında bakalım ne yapacağız. Bu maçı da 1-1, 2-1 kazanıyoruz. 1-0 yere düştük ama 2-1 kazanmayı bildik. Ligde bundan sonra yönettik dönemde. Şimdi Şampiyonlar Ligi 16, son 16 mücadelesi var.
Bunlar böyle. Şimdi bizim rakibimiz Dinamo Zagreb olmuş. Dinamo Zagreb bilindik bir takım, güzel bir takım. Bakalım iyi olan kazansın. Maçı atlıyoruz. Ve ilk maç 0-0. Hocam elenmeyelim. Elenirsek videoyu bitiririm. Elenirsek videoyu kapatırım. Allah'ım, <laughs> Allah'ım. Bakalım Avrupa Ligi'nde bir sonraki rakibimiz kim oldu? Çeyrek finallerdeyiz galiba. 93 puanımız var. Şimdi Avrupa ilk Konferans Ligi çeyrek finali oynanacak. Sonra Şampiyonlar Ligi çeyrek finali oynanacak. Sonra Avrupa Ligi çeyrek finali oynanacak. Konferans Ligi çeyrek final mücadelelerinde Trabzon varmış. Tottenham'la eşleşmiş ve ilk maç 0-0 Roma yenilmiş. Ben de diyecektim favorim şey diyecektim. Roma diyecektim. O da adamlar yenildi. Alanyaspor maçı. Alanyaspor'da 2-0 geçiyoruz. Alanya'yı da hadi hocam hadi. 102 puanımız var. En fazla kaç puan yapacağız? Ulusal Kupa'da Gaziantep Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final mücadeleleri. Maçı atlıyoruz. 1-0 kazandık. İlk maçı 1-0 kazanıyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi çeyrek final mücadeleleri. United alır. Tüh ağzına kırayım. United alamadı. Ve rakibimiz Frankfurt. Avrupa Ligi'ni kazanan takım Frankfurt Fenerbahçe ile eşleşiyor. Bu arada Frankfurt namağlup giderken yani Avrupa Ligi'nde tek yenemediği takım Fenerbahçe'ymiş. Diğerleri herkesi yenmiş rahatça. Tek Fenerbahçe yenememiş nedense. 2-0, 3-0, 4-0 tamam. Tamam, yarı finaldeyiz. Konferans Ligi rövanş maçlarında Roma turu geçiyor. Maccabi Tel Aviv geçiyor. Trabzon eleniyor. Feyenoord geçiyor. Şampiyonlar Ligi rövanş maçları. Bence Paris geçer. United umarım sen geçersin. Nedense United'ın geçmesini istiyorum ve United geçiyor. Manchester kırmızıdır hocam. Mavi diyen mavi demeyin, mavi demeyin, mavi demeyin. Şimdi Konferans Ligi yarı final mücadelesi. Finalin adı Tottenham Roma olur. Bunda hadi be, Manchester mavidir. <laughs> Manchester kırmızıdır diyelim. Hadi be, Manchester kırmızıdır diyelim. Hadi United 2-1 yeniyor. 2-1 yeniyor. Kaç? Şimdi 10 milyon euro gelmiş. Önemli değil. Bizim rakibimiz Braga. Braga. Kim var? Marsilya, Real Betis, Sporting Braga, Fenerbahçe. Haydi takım. Haydi oyuncular. 2-0, 3-0 kazanıyoruz. Tamam, biz finaldeyiz. Hadi United. Hadi United.
Olamaz. Olamaz. Olamaz ya. Manchester kırmızıdır diyecektik ya. Yapma be, ama adamların elinden Ronaldo'yu aldık. Tüh be. Kendi evimizdeki maçı da 2-0, 3-0 kazanıyoruz ve finaldeki rakibimiz Real Betis. Finalin ismi Fenerbahçe Real Betis. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesinde Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Fenerbahçe 1-0'lık skorla Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. Ziraat Türkiye Kupası işte. Konferans Ligi final mücadelesi. Benim favorim Roma'ydı. Hemen maçı geçmeden önce tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. UEFA Konferans Ligi'ni sizce kim kazanır? Yorumlarda yazmanızı bekliyorum şu an. Hadi bakalım. Devam et diyoruz. Tottenham ya. Tüh. Neden tuttuğum takımlar kazanamıyor? 800 bin almışız. Ve Avrupa Ligi finali. Bu video daha kısa sürdü galiba nedense bilmiyorum. Avrupa Ligi finali. Hemen şunları iyileştirelim, iyileştirelim, iyileştirelim. Haydi hocam. Real Betis, Fenerbahçe. UEFA Avrupa Ligi finali. Tabii ki de oynamayacağım arkadaşlar. Allah'ım. <laughs> 5-4 lan, ne oldu bir anda dedim. Ve kupanın sahibi oluyoruz. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Penaltılarla UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Fenerbahçe oluyor. Dırı, dırırıtıtıt, dırırıt, dırırıtıtıt. Ücretsiz 25 almışız. Şimdi Şampiyonlar Ligi finali. Şampiyonlar Ligi finali. City alacak.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.